Niye şakalarıma gülüyorsunuz madem komik değil ya? He?
Kovulmayalım diye.
Kovulmayalım diye. Oğlum ben sizi niye kovayım, saçmalamayın ya. Herkes komik olmak zorunda değil, ben komik. Ben değilsem deyin bana komik değil deyin. Söyleyin bana. Ben de futbolda iyiyim oğlum. Futbolda da mı iyi değilim?
Efendim biz sizden bilerek gol yiyorduk.
Allah Allah. Tamam ya, onda da iyi olmayayım. Tamam oğlum. Tamam ben onda da iyi. Benim de şarkı söylemem iyi mesela. Bu devran dönmez arız.
Biz hep karaoke gecelerinde kulağımıza pamuk tıkıyorduk.
Oğlum niye yaptınız bunu ya? Oğlum beni niye şişirdiniz lan? Madem hiçbir yeteneğim yok. Niye yapıyorsunuz bunu ya?
Efendim belki zam verirsiniz diye biz.
Zam için mi yani bunların hepsi? Tamam lan size %100 zam veriyorum yarından itibaren.
Helal be.
Hakikaten Helal olsun efendim.
Evet ya.
Helal olsun be.
Allah razı olsun.
Var ya sen çok büyük bir götsün ya.
Adam
Helal olsun sana be.